Aykut Kocaman oyunlarına korkaklık diyorsun. Şampiyon oldular ya. Ya doğru oynamakla, bakın doğru oynamakla yanlış oynamak. Bak şimdi anlattım burada. Az önce. Ben dedim benim bir tane elimde takımım olsa ben o santrforumu oraya göndermem. Göndermem ya. Bak ben böyle bir tane maç izledim. Bunu da kafamı açan şeydi. Ümit Metin Yıldız'dı.
Hı hı.
Bir Başakşehir Kasımpaşa maçı izliyoruz. Tamam mı? Maç şöyle ilerliyor. İlk devre Emre Belözoğlu, Kasımpaşa, Başakşehir'de Abdullah Avcı orada sürekli hücum ediyor şey. Başakşehir cesur oynuyor. İkinci devre başladı, böyle bir iki dakika geçti. Meto, Meto.
Hı hı.
Yani ben Meto diyorum ya. Ümit Metin Yıldız yanında. Dedi ki Kemal Özdeş Kasımpaşa'nın da hocası. Paramparça edecekler şeyi dedi. Başakşehir'i dedi. Amaç böyle bir bir.
İkinci dakika.
Ha, bir bir. İkinci devre bak. Paramparça edecekler dedi. Şimdi hiç öyle bir şey de göremiyoruz ya biz sahada. Nasıl paramparça edecek? Yani yazı tura ancak diyorsun ki sen bu maç yazı tura gider.
Maç gayet kafa kafaya gidiyor.
Emre Belözoğlu kalecinin önüne geliyor, topu alıyor, hücuma götürüyor. Emre Belözoğlu tak, geliyor kalecinin önüne, orta saha kendi yarı sahasından alıyor, hücuma götürüyor. Oraya atıyor, buraya atıyor. Yani var ya becerikli oyuncu falan. Tık tık atılıyor falan. Şey şöyle oynuyor Kasımpaşa. Solda Trezeguet, ortada Diagne, kenarda Özgür Çek. Orta saha çizgisinin üzerine üç tane oyuncuyu dizmiş bekliyorlar.
Hı hı.
Bak üçü takımdan kopuk. Takım geri kalanıyla savunma yapıyor. Topu kapıyorlar, ya bu kenara ya o kenara atıyorlar. bir, iki, üç, dört maç ya üç bir bitti ya dört bir. Öyle bir yani frapan bir sonuç.
Hı hı. Dediği oldu yani, parçaladı.
Yani Meto'nun dediği şey oldu.
Ümit Metin Yıldız hocamın.
Parçalandı yani. Sonra da şaşkınlıkla ne yapacaklarını da şaşırdılar. Şimdi oyun planıyla yani takımın yapacakları sadece kendi yapacaklarıyla ilgili değil. Rakibin yaptıklarına da doğrudan bağlı. Onun oynama halleri. Mesela ne dedi Recep Uçar? Ee, rakibe çok orta yaptırmadık dedi. Öyle deyince e, akşam baktım haberleri okudum böyle yatmadan. Acaba dedim şey kaç orta yaptı? Orta istatistiği nedir dedim.
Evet.
Ee, evet evet var, baktım zaten, gelir şimdi.
Vardır maç istatistiği.
Şu telefonlarla bu kadar hızlı aşırı neşir olamıyorum ya ben bir türlü.
Sıkıntı yok. Yok, verelim arkadaşlar.
Evet. Bak şimdi oradan bulayım ortaları.
Dün kullanılmıştır.
Orta istatistiğinde şey öndeydi. yirmi dört orta yapmış Konya, on altı orta yapmış Fenerbahçe. Fenerbahçe altısına temas etmiş, e, şey altısına temas etmiş.
Hı hı.
yirmi dörtte altı bak.
Geldi abi. Aynen dediğin gibi.
Nerede orta? Aynen.
Orta alt, yirmi dörde on altı, altıya altı.
Şimdi bu istatistiği böyle bakarsan çok orta yapmış olanı iyi oynamış ve cesur oynamış varsayabilirsin.
Görebiliriz.
Ama bu aynı zamanda rakibin doğru savunmasına, kaptığı toplarla çıkışlarına da izin veren bir şey. Her tamam Fenerbahçe bunu yapamadı. Ha bir de mesela şey, maçın ilk devrenin son dakikasındaki pozisyonu hatırla.
Ee, El Nesri Tadic'e bırakmadı topu. Vurdu, yukarıya vurdu top. Hani daha Tadic daha uygun pozisyonda geldi, hani değil mi?
Çok da evet.
Mesela şeye baktım. Gol olacak büyük, burada var mı o?
Yok. Burada yok. Gol olacak büyük şans.
Gol beklentisi vardı. Hani bu gol olabilecek büyük şanslar diye bir şey var. Onu da nasıl şey yapıyorlar bilmiyorum. Mesela gol olan büyük şansla ikisi üçe iki bitmiş. Gol olmayan büyük şanslarda Konya sıfır.
Hiç kaçırmamış.
Hiç yani girdiği iki pozisyon var. Yani gol olabilecek iki pozisyon ikisini de atmış.
Ki bence bir son dakikadaki pozisyon o karambol oldu ya abi.
Üste vurdukları.
Üste vurdu Melih Bostan'ı.
Orada offside var ama. E, Santfor offside ya.
Ha doğru. Doğru. En başta offside.
Onu atmış şey.
Doğru.
Yani istatistikçi demiş ki Santfor offside'daydı, atmış onu dedi.
Doğru. Bu olmaz. Doğru.
Attım onu dışarı diyor. Kaçan büyük fırsatta şey var. Üç tane Fenerbahçe'nin kaçan pozisyonu var. Hani daha gol ihtimali yüksek pozisyon açısından söylüyorum. Şimdi şu veriler bile aslında hakemlik meselesine dair tartışmaları anlamsız kılıyor.
Evet.
Ha, Recep Uçar'a katılırım. Ortam zehirleniyor.
Evet.
Dil tahrip oluyor. Düşünce tahrip oluyor bu tartışmalarla, bu pozisyon almalarla. Buna katılırım. Ama Recep Uçar ve Konya yönetimi bundan daha fazlasını önermek zorunda. Konya Başkanı diyor ki ya hakeme verdiğiniz paraları bize verin. Zaten para üretemiyoruz. Sorun para üretemiyor oluşumuz. Bak niye üretemiyoruz?
Ben de
yüz yedi buçuk milyon euroluk takımla on iki on üç milyon euroluk takım oynuyor. İtiraz edeceğin şeyler bunlar. Böyle lig olmaz diyeceksin. Onlar doğal avantajlarını kullanıyorlar. Birinin piyasa değeri yüz yedi milyon euro, birininki on iki on üç milyon euro. Olmaz böyle şey. Burada adillik olmaz ki. Böyle bir para ortamında adillik mi olur? Buna itiraz et. De ki yapamazsın.
Cem abi şimdi zaten
Yüzde otuzu bak. Ben olsaydım Konya Başkanı'nın yerinde bu yüzde otuzu derhal geri alıyoruz. Pay var ya açık. Derhal derhal oradan başlıyoruz iyileştirmeye. Şöyle bir takımlar bir kendi limitlerine gelsin. Herkes alamayacak, alabil, alabileceklerini alamasın. Borçlarını ödesin. Şu yüzde otuzu kaldıralım. Bunun hiçbir marka değerine bir faydası olmadığı aşikar.
işte birkaç saatliğine kalktı abi.
Tribüne gelen sayısı belli. Oynanan oyunun hızı belli. Temposu belli.
Birkaç saatliğine kalktı.
Ha, kaka da beş saat filandı değil mi?
Beş saat falan. Yani o kadar sabah kalktı işte, <laughs> akşam geri geldi abi.
O ara bilançolarla oynamış olsalar zarar etmişti birileri yani.
<laughs> Ya.
<laughs> Hesabı kitabı yapsalar yarın bir daha mı çalışıyorlardı?
Cem abi şeye kat dediğim gibi ben Recep Hoca'nın ne olur sen çok yine desteklemesen de
Yok yok, ben oralardan çözüm önerisi beklerim. Ben şikayet beklemem.
eyvallah.
Şikayeti ben ederim, sen edersin. Tribün şikayet eder. Orada şimdi bunların hepsi oyunun bileşenleri grubundan geçerler. Oyunun bileşenleri deniyor.
Şimdi şuna da bakmak lazım. Recep Hoca da e, kendi kulüp başkanı ve Anadolu kulüpleri biliyorsun abi bu yani büyüklerden bağımsız davranmaları gerekiyor. Ya burada herkes Anadolu kulüplerindeki çoğu başkan büyüklere iyi davranmaya çalışıyor.
Bence de.
Şimdi beni konuşturmasınlar.
Mesela Recep Uçar'a ve Konya Başkanı Sayın Korkmaz'a sormak gerekirdi.
Ya ne işe yaradı bu yabancı sınırları açılsın diye hepiniz imza verdiniz? Ne işe yaradı?
Evet abi, kupadan hepsinin şikayeti var.
Sizin ne işinize yaradı?
Niye bir tanesi çıkıp bir şey yapamıyor?
Ne işinize yaradı ya?
Hayır, şimdi Konyaspor Başkanı'nın geçen yıl Fenerbahçe maçından önce, bu yıl önce yaptığı açıklamalar, niye bir taraflı yapıyorsun yani, niye bunlara giriyorsun?
Şimdi şu anda mevcutta Göztepe kaçıncı sırada?
Yani
Dördüncü sırada değil mi?
dördüncü oldular galiba abi. Evet.
Dördüncü sırada, dört numarada. Dün maça çıkmışlar on bir tane yabancıyla. Bu sefer ona bakan diyor ki on bir yabancıyla sahaya çıkan haklıdır kardeşim diyor. on bir ile çıkmış, tamam diyor. Tamam diyor.
Evet. Haklı buluyor.
Ya aynı oyuncularla hani iki üç tane işte skor yapacak, savunma yapacak. O üç dört tane oyuncuyla da bu benzeri oyunu inşa edersin. Doğru düşünerek, doğru antrenman yaparak, buraları doğru tarayarak, daha düşük bütçeli. Ne oldu?
Abi gördün mü? Sıcak gelişme.
Ha, gördüm.
Gündem Emre Belözoğlu.
Tam da demin şey maçını örnek veriyordum. Beni mi duydular acaba? Ne yaptılar?
<laughs> Yok, dün akşamdan konuşulmaya başlandı. Ben de yayına girmeden soracaktım, soramadım.
Hmm. Alex de Souza yerine öyle mi?
Evet evet, Emre Belözoğlu.
Ben de dün dedim ki ya kalsaydı Alex de Souza fena değil aslında durumları lige göre on üçüncü sıradalar ama
Abi son maçlarda iyi gitmiyorlar. İkinci yarı.
başlarda da iyi gitmiyorlardı.
Evet.
Büyük ihtimalle birçok takım da yine iyi gitmeyecek. Yani şu yukarıdakilerin çoğunun iyi gideceğinin garantisi var mı?
Hayır canım.
Yani.
Gerçi var bu yıl biraz daha bir iki tane daha var.
O Beşiktaş'ta Trabzon'un durumu belirliyor oraya ama. Siz şimdi şöyle Samsun'la Göztepe'ye bakıyorsunuz ama yani bu kadar travmatik sezonlar yaşamadı Beşiktaş'la şey.
Tabii.
Yani Beşiktaş birkaç sezondur Trabzon.
Trabzon. Anladım ne demek istediğini ama
Yani, e yani biraz o durumları onlar belirliyor. Şimdi insanlar onları ihmal ediyorlar. Hani çok para harcayıp iyi oyuncularla oynayan. De ki mesela Samsun'a al Beşiktaş takımını oyna bakayım de. Oynayamaz. Çünkü daha sınırlı sayıda, daha sınırlanmış şeylerle antrenman yapıyorsun kadronla.
tabii orada bir düzen var yani. Düzen var.
Hocanın eli rahat, kime ne söyleyeceğini biliyor, kim ne oynayacağını biliyor. Bir risk yok takımda, benim yerime o gelir, bu gelir, şu gider diye kaygısı yok. Birçok belirleyicisinin olduğu yerde ligin üçüncüsü durumunda Samsun. E, keza Göztepe de öyle. Ama bu biraz da diğerlerinin, Başakşehir'in, efendim Trabzon'un, Beşiktaş'ın yani içinden geçtiği salınımlı zamanlarla ilgili aynı zamanda. Tabii ki yaptıkları da anlamlı, önemli ama onu da ihmal etmeyelim.
Cem Diz What is this for again adlı bir kullanıcı.